Ee, üç gibi almıştım Soflu'yu şeyden, otogardan. Attım eve. Ondan sonra leş gibi ama hastalığımı böyle en rahatsız edici günü bugündü. Ee, yatalım dedim birazcık. Yattık falan filan. Uyuduk. Bayağı uyuduk. üçten akşam kaç bu? dokuz dokuz buçuk gibi açmıştım bu yayını. Ee, dokuz dokuz buçuğa kadar ben uyudum. Soflu halen, ya ben bir uyandım, Soflu halen uyuyor. Devamı böyle. Olay bu.
Sofu. Sofu kalk, mutantlar kovalıyor. Allah'ım. Oğlum Facebook'ta canlı yayın açtım lan. What the fuck? <laughs>
Böyle de böyle de bir hikayemdir işte. Ulti atar mı bana tutursa? At abi. Ben tek yemem diye düşünmüştüm orada ya kule altında.
Tamam.
Ne o? <laughs> Dur bunu izleyelim. Şimdi izleyelim ya bir dakika.
Günah Benim şarkısının aşırı popülerleşmesinin ardından izliyoruz.
Abi bir şey daha attım da orada hepsi var. Hepsi. Bayağı iyiler.
Rüşvetim, dokunma elimde bir düşlerim Yazarım derdimi kendime, kaderimden de bu derdine.
Komedi olur.
Fakir yar oynuyor zengine, diyor dokun bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime.
Fake mi? Nasıl fake ya? Chat inanmadı, fake diyor. Nasıl fake?
Yok ya, montaj bunlar abi.
Değil ya, nasıl montaj? Gerçek değil mi bu?
Abi gerçek abi.
Chat fake yazıyor da.
Aynı, aynı, aynı videoda Mezdeke var mesela, o da fake değil. Aynı anda çekmişler sanırım.
All of this. All of this. This is our night shoot, baby.
Orijinali bu.
Kurdum bırak bu düş benim, bu kendime verdiğim rüşvetim.
Evet.
Dokunma elimde bir düşlerim var. Yazarım derdimi kendime, kaderimden de bu derdine. Fakir ya.
Bu ne abi?
This is for you.
Koydum hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını
Sing it, he knows it, he knows it.
hap koydum, hap koydum, içine de hap koydum.
<laughs> Abi şöyle yapıyor.
Kuyrukta sıçan koydum.
Çok iyi ya. Tam oturmuş abi bu ya. Bu ne?
This is for you. Sing it, he knows it, he knows it.
Kelimelerin bittiği yer abi. Herhangi bir şey söyleyemiyorum ya. Oyun havası koymuşlar mı acaba? Oyun havası koymadılarsa ayıp ederler. Oyun havası var mı?
This is for you.
Abe kara seni kara ver şekeri, ayık ol ayağım var gideri.
Sing it, he knows it, he knows it.
Haydi bakalım çocuklar, sağdan dönüyoruz.
Abi şöyle yapıyor ya.
Çevir cigarayı çevir.
Çoğu şarkıya uyuyor şu hareket ya. Bu ne?
Çalkala kızım çalkala, şehriye çorbası gibi.
Evet gelmiş. Evet. Burada <laughs> oyun havasını da koymuşlar.
Allah sana mal vermiş gümrük kapısı gibi.
Evet.
Kaldır kaldır vur yere muhtar kellesi gibi. Çalkala kızım çalkala.
Evet. Altıda ne var?
This is for you.
Aa, dur orada dur orada. Orada duruyoruz.
This is for you.
Sevgiye doyan var, doymayan var, kırılırlar. Yanımda sevdiği olan.
Kalanını <laughs> kalanını baştan sonra abi. Kalanını baştan sonra izleyeceğiz. Oo, Fiora yedi yapmış ya. Çok iyi. altmış üç tane senin ananı var. Hemen girişini yapıyor orada seri bir şekilde.